Merhaba arkadaşlar. Evet, bu öğrencilerimiz takdir veya teşekkür alamayacak. Ee, peki nasıl alamayacak? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılıyla da ilgili yaz tatilinde tüm bilgileri vereceğiz. Değişiklikler yaşanacaktır. Onları da bilgilendireceğiz sizi. O yüzden abone olun. Şimdi şunu söyleyelim. Ee, takdir veya teşekkür kimler alamayacak? İlk öncelikle devamsızlıktan başlamak istiyorum. Çünkü en önemlisi devamsızlık. Liselerde özellikle beş gün devamsızlığınız var ise, e, daha doğrusu beş buçuk gün, yani beş gün devamsızlığınız var ise alabiliyorsunuz takdir veya teşekkür, ama beşin yanında bir de buçuk varsa, yani yarım günlük bir devamsızlık varsa alamıyorsunuz. Yani beş günün üzerinde bir devamsızlığınız varsa, toplamda beş gün üzerinde, e, bir devamsızlığınız varsa takdir veya teşekkür alamıyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki özürsüz, bakın özürsüz devamsızlık, özürlü devamsızlıklar, raporlu devamsızlıklarda herhangi bir sorun yok. on beş günde olsa alabiliyorsunuz ama özürsüz devamsızlık beş güne geçik olursa alamıyorsunuz. O yüzden devamsızlıklarınıza çok dikkat edin. Takdir veya teşekkür almak istiyorsanız bunu, e, okul müdürleriyle konuşun. Ama tabii ki on beş gün özürsüz devamsızlığı olan bir kişiyi de, e, öğretmenler veya müdürler, e, tabii ki düşüremez. E, o yüzden bunun için de herhangi bir şey beklemeyin. Ee, bunun dışında notlar, yani ortalamalar. Ortalamanız yetmiş ila seksen dört arasındaysa teşekkür alabilirsiniz. Ama seksen beş ila yüz arasındaysa takdir alabilirsiniz. Ama yetmişin altındaysa, altmış dokuz buçuksa teşekkür zaten takdirde haliyle alamıyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.